Evet, merhaba arkadaşlar. altıncı sınıfımızın ilk konusu hepimizin bildiği gibi üslü sayılar. Geçen yıl başlangıç kısmını görmüştük. Bu yıl biraz daha üzerine ek bilgiler öğreneceğiz. Üslü sayı ne demekti? Tabandan ve üstten oluşan ifadeye biz üslü sayı diyorduk. Bu üslü sayımızda bir tabanımız, bir de onun üzerine yazdığımız üs, diğer adıyla kuvvet dediğimiz sayımız var. Bunun diğer adına biz kuvvet diyoruz. A'ya da burada taban dedik. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta, üssü biz küçük olarak yazıyoruz. Üs küçük yazılır. Normal sayıdan daha küçük yazıyoruz üssümüzü. Örnek verecek olursak yedi üzeri üç, beş üzeri iki, on altı üzeri sekiz gibi ifadeler üslü ifadelere örnek olabilir. Gelelim okunuşlarına. Bizim özel okunuş olan iki tane özel okunuşumuz var. Eğer sayının kuvveti iki ve üç ise biz bunları özel olarak okuyabiliyoruz. Eğer sayının kuvveti iki ise ben buna dördün karesi olarak ifade edebiliyorum. Yani iki olduğunda karesi olarak adlandırıyorum. üç olduğunda ise küpü olarak adlandırabiliyorum. Yani burada yedinin üzerinde üç olduğu için yedinin küpü olarak ifade edebiliyorum. Eğer böyle ifade etmezsem genel bir okunuş olan, hepsi için geçerli olan yedinin ikinci kuvveti, dördün ikinci kuvveti, yedinin üçüncü kuvveti, sekizin beşinci kuvveti, on altının dördüncü kuvveti şeklinde ifade edebiliriz. Bunu da yazalım. dördün ikinci kuvveti, yedinin üçüncü kuvveti, sekizin beşinci kuvveti ve on altının dördüncü kuvveti. Önce tabanı söylüyoruz, daha sonra kuvveti söylüyoruz. Peki ne demek bu? Yani dördün ikinci kuvveti ya da dördün karesi derken biz neyi anlıyoruz? dördün karesi demek. Burada tabandaki sayı neyse, yani tabanımızda dört var. Bu şu demek, dördü iki kez yan yana yazıp çarpacağız demek. Yani dört çarpı dört demek. Bu, biz bunu bu şekilde ifade ediyoruz. Genelde yapılan yanlışlar şu: dört ile ikiyi çarpılıyor. Bu yanlış arkadaşlar.
Ya da tam tersi yapılıyor. dört tane iki yazılıyor. Yani iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki olarak yazılabiliyor. Bu da yanlış işleme götürür bizi. Biz burada neyi bileceğiz? Tabanımızda dört var. Hep dört yazacağız. Üzerindeki bize kaç tane yazmamız gerektiğini söylüyor. Yani iki tane dördü çarpacağız. O zaman burada ne anlıyoruz? üç tane dördü çarpacağız demek oluyor. Yani dört çarpı dört çarpı dört. Bir de biz geçen yıla kadar hep çarpma işleminde çarpı işaretini kullandık. Ama bundan sonra çarpmayı nokta olarak ifade edeceğiz. Bu bizim için önemli. Bundan sonra çarpma işlemlerini nokta olarak ifade ediyoruz. Peki şöyle verirse bize, diyelim ki yedi çarpı yedi çarpı yedi çarpı yedi. Ben bunu üslü ifade olarak yazmak istersem nasıl yazacağım? Bunu da bakıyorum. Tabanım ne? Burada ne yazıyor? yedi. Tabanım buradakinin aynısı olacak. Yani yediyi tabanıma yazıyorum. Kaç tane var? dört tane var. Demek ki yedi üzeri dörde eşitmiş bu diyeceğim. Bu şekilde yapıyoruz. İşlemin sonucunu bulmak istersek mesela sekizin karesi yazdım. Ya da nasıl ifade edebiliyorduk bunu? sekizin ikinci kuvveti yazdım. Bu ne demekti? iki tane sekizi yan yana yazıp çarpacağım demek. sekiz çarpı sekiz nedir? altmış dört. Bunun da işleminin sonucunu altmış dört olarak bulduk. Şimdi burada birkaç tane önemli bilgimiz var. Bunların üç tanesi önemli. Hemen başlayalım. Öncelikle birinci kuvvet, yani kuvvetimiz bir olursa, mesela beş üzeri bir ya da dokuz üzeri bir. Şimdi birinci kuvvet ne demek? Bir tane beş yaz demek, yani beş. Bir tane dokuz yaz demek, yani dokuz. Bu ne demek? Her sayının aslında birinci kuvveti kendisi oluyor. Bunu da nasıl ifade edebilirim genel olarak? Her sayı için anlatabilmem için bunu bir harf verelim. A diyelim bu her sayıya. Birinci kuvveti eşittir kendisi, yani A dediğim için A olacak. Bu birinci önemli bilgimiz. İkinci önemli bilgimiz sıfırıncı kuvvet. Buraya dikkat. on sekiz üzeri sıfır ya da altı üzeri sıfır. Bu önemli bir bilgi. Her sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir arkadaşlar. Sayımız ne olursa olsun. Her sayının dediğim için yine bu sayıya biz A diyelim, B diyebiliriz, C diyebiliriz. Hiç fark etmez. Sıfırıncı kuvveti bire eşittir dedik. Bu da ikinci kuralımız. Ve son bilgimiz olarak da birin kuvveti, yani mesela birin beşinci kuvveti ya da birin yirmi yedinci kuvveti düşünelim. Bu ne demek? beş tane biri yan yana yazıp çarp demek. Yani bir kere bir, bir, bir kere bir, bir. Hep bir ile çarptığımız için sonucumuz bir olacak. Ya da burada yirmi yedi tane biri yan yana yazıp çarpıyoruz. Çarptığımız için yine sonuç hep bir olacak. Dikkat edin, toplamıyoruz, çarpıyoruz.
Yani bu ne demek? birin bütün kuvvetleri, her kuvveti, her kuvveti dediğim için buraya harfimi A yazdım. birin bütün kuvvetlerinin sonucu yine bire eşit. Bu da üçüncü önemli bilgimiz. Gelelim ek bir bilgiye. onun kuvvetlerini değerlendireceğiz şimdi sizinle. on üzeri bir ne demekti? Bir kere onu yazacağım. Bir tane on yazdım. on üzeri ikiyi düşünelim şimdi. iki tane onu çarpıyorum. Yani on çarpı on. on kere on nedir? yüz. on üzeri üçü düşünelim şimdi. Bu da nedir? üç tane onu yan yana yazıp çarpıyorum. on kere on yüz. yüz çarpı on bin. Şimdi burada ne dikkatimi çekti? Bakıyorum. Kuvveti bir iken sonda bir tane sıfır var. Kuvvet iki iken iki tane sıfır oldu. Kuvvet üç iken üç tane sıfır oldu. Yani bu ne demek aslında? Kuvvetteki sayı bize sıfır sayısını veriyor. O zaman şimdi bakalım, kuvvet üç, üç tane sıfır var ama bir de başında bir var. Yani aslında kaç basamak var burada? dört basamak var. Kuvvet iki, iki tane sıfır var, bir de başında bir var. Sonucum üç basamaklı. Yani basamak sayısını düşündüğümüzde de kuvvetin bir fazlası oluyor. Kuvvetin bir fazlası da bize basamak sayısını veriyor onun kuvvetlerinde. Hemen bir örnekle bunu güzel bir şekilde ifade edelim. Mesela on üzeri yirmi beş sayısını düşünelim. Burada neydi? Kuvvet bize sıfır sayısını veriyor. Yani yirmi beş tane sıfır var bu sayıda. Peki bu sayı kaç basamaklıdır diye sorduğumuzda yirmi beş tane sıfır var. Bir de başında bir var. Yani yirmi altı basamaklı bir sayıdır diyebiliriz biz bunun için. Sanırım buraya kadar anlaşıldı. Üslü sayılarla ilgili bilmemiz gereken noktalar bu kadar. Gelelim bir diğer konumuza. Sıradaki konumuz işlem önceliği. Şimdi işlem önceliğinde bizim dört tane önemli maddemiz var. Bunlar baş harfleri Ü, P, Ç, T. Bunları birazdan kodlayacağız ama önce ne olduklarını bilelim, yazalım. İşlem önceliğinde ilk bakmamız gereken şey üslü sayı. Daha sonra paranteze bakıyoruz. Daha sonra çarpma veya bölmeye bakıyoruz. Hangisi varsa. Daha sonra da en son olarak toplama veya çıkarmaya bakıyoruz.
Sıramız bu. İşlemi yaparken sorularda birden fazla işlem olduğunda işlemi yaparken bu sırayı uygulamak zorundayız soru çözümünde. Üslü sayı, parantez, çarpma bölme, toplama çıkarma. Bu nasıl aklımızda kalacak? Hemen bir kodlayalım. Ne diyebiliriz? Üzgün papağan çölde turladı. Baş harfleri. Üzgün papağan çölde turladı. Bunu da yazalım. Unutmamış oluruz. Üzgün papağan çölde turladı. Kodumuz bu arkadaşlar. Yani üzgündeki Ü üslü sayı, papağanın P'si parantez, çölde Ç çarpma bölme, turladı da T toplama çıkarma. Bu şekilde aklımızda kalabilir. Şimdi bakalım örneğimizde yirmi artı sekiz bölü iki yazıyor. İki tane aynı şeyi yazdım buraya. Neden? Çünkü bu sorularda biz eğer işlem önceliğine dikkat etmeden bize verildiği şekilde yaparsak soruyu yanlış çözmüş oluruz. Gelin bir çözelim şimdi. Önce bize verildiği şekilde çözelim. Yani sırayla önce yirmi ile sekizi toplayalım. yirmi sekiz. Sonra da ikiye bölelim. yirmi sekiz bölü iki eşittir on dört buldum buranın cevabını. Şimdi buraya geliyorum. Neydi bizim işlem önceliği kuralımız? Üslü sayı. Var mı üslü sayı? Yok. Geçtim. Parantez var mı? Yok. Geçtim. Çarpma bölme. Önce çarpma bölmeyi yapacağım. Bakıyorum. Şurada bir bölme var. Demek ki bunu yapacağım önce. sekiz bölü iki dört. Şimdi baştakini de yazıyorum. yirmi artı dört. Yani nedir bunun cevabı? yirmi dört. İşte bu işlem bizim doğru cevabımızı veriyor. Burası ise yanlış. Çok yapılan bir yanlış. Buna dikkat ediyoruz. İşlem önceliği sırasıyla yapmak zorundayız. Doğru cevabımızla yanlış cevabımız birbirinden farklı gördüğünüz gibi. O yüzden burası önemli. Yani işlem sıramız önemli. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi işlem sırasına göre verdiğim örnekleri yapalım. Neydi bizim kuralımız? Önce üslü sayı. Hemen şu üslü sayının cevabını bulalım. dördün karesi. Hemen şurada kenarda yapalım onu. dördün karesi ne demek? iki tane dördü çarpmak demek. dört çarpı dört on altı. Şunu şurada buldum. Yazdım on altıyı. Sonra artı kalanını aynen yazıyorum arkadaşlar. Çünkü işlem önceliğine göre basamak basamak yapmak zorundayız. Ve her basamakta sırayla yazarsak soruyu yanlış çözmeyiz. Şimdi sırada ne var? Parantez. Parantez için yapıyorum. yirmi beşten on yedi çıkarsa sekiz kalır. Yine sorunun kalanını yazıyorum. on altı artı sekiz çarpı üç. Şimdi bakıyorum toplama var, çarpma var. Önce hangisiydi? Çarpmaydı. Önce burayı yapıyorum. sekiz çarpı üç yirmi dört. Benim yaptığım gibi soruyu böyle altına çizerek yaparsanız karışıklık yaşamazsınız. Ve on altı vardı. on altı artı yirmi dört eşittir. Cevabımız kırk çıkıyor.
Son örneğimize baktığımızda burada ne var? Çıkarma ve toplama var. Bakıyorum şimdi. Toplama çıkarma da ben buraya toplamayı önce yazdım ama fark etmiyor. Toplama çıkarma aynı hizada. Burada bize eğer verilen ifadede toplama ve çıkarma yan yana verilmişse ya da çarpma ve bölme yan yana verilmişse sırasıyla yapıyoruz arkadaşlar. Yani ben önce burada yetmiş beşten onu çıkarıyorum. altmış beş artı yirmi dört topladığımızda da seksen dokuz çıkarıyoruz cevabımızı. Bu şekilde işlem önceliğinde bu üzgün papağan çölde turladı kodlamasına dikkat ediyoruz. Gelelim dağılma özelliğine. Şimdi dağılma özelliğiyle ortak çarpan parantezi aslında birbirinin tam tersi olan noktalar. Dağılma özelliği demek şu. Şimdi ben buraya harfler yazdım. Harfler gözümüzü korkutmayacak. Aslında bunlar birer sayı. Altta da yaptık. Birazdan göreceğiz. Şimdi A çarpı parantez içine almış B artı C. Bu ne demek? Ben bu parantezin dışında tek olan A'yı parantezin içindekilere teker teker dağıtacağım. Buna da dağılma özelliği diyeceğiz. Önce bu A ile B'yi buluşturacağım. Yani A çarpma olduğu için burada önce A ile B'yi çarpacağım. Sonra bu A ile C'yi buluşturacağım. Yani A ile de C'yi çarpacağım. Ve bunların arasında toplama olduğu için bunların da arasına toplama koyacağım. Kuralımız bu kadar basit. Bu toplama işlemi üzerinde dağılma özelliği, çarpma işleminin toplama üzerinde dağılma özelliği olmuş oluyor. Yani dağıttık. Şimdi aynısını sayılarla yapalım. Çok daha kolay anlayacağız. Parantezin dışındaki beşi parantezin içindeki sayılara sırayla dağıtıyorum. beşi önce sekiz ile buluşturuyorum. Yani beşi sekiz ile çarpıyorum. Sonra da beşi iki ile çarpacağım. Peki aralarına ne koyacağım? Burada arada ne var? Artı. Demek ki artı koyuyorum. Yine burada, burada farkımız arada çıkarma var şimdi. Yine parantezin dışındaki yediyi parantezin içindeki sayılarla buluşturuyorum. yediyi önce on ile çarpıyorum. Sonra yediyi üç ile çarpıyorum. Arada çıkarma olduğu için araya eksi koyuyorum. Buna biz bütün bu yaptığımız işlemlere çarpmanın, çarpmanın toplama ve çıkarma işlemi üzerinde dağılma özelliği diyoruz. Dağılma özelliği. Çarpmanın toplama ve çıkarma işlemi üzerinde dağılma özelliği diyoruz biz buna. Şimdi gelelim alttaki işleme. Yine aynı dağılma özelliğini kullanarak devam ettirelim işlemimizi. Parantezin dışındaki sayıyı içindekilerle birleştireceğim. dört ile önce beşi çarpıyoruz dedik. Sonra dört ile onu çarpıyoruz.
Arada artı olduğu için araya artı koyuyoruz. Şimdi bu buna eşit. Bakalım bir kontrol edelim, eşit mi? Önce şu tarafı yapalım. Neydi? Önce burada parantezin içini yapacağız. beş ile onu toplarsam burası on beş olur. dört ile on beşi çarparsam altmış çıkıyor. Bakalım buraya şimdi. Burada durum aynı mı? dört ile beşi çarptık. Burası yirmi. İşlem önceliğinde önce çarpmaları yapıyorum. Hatırlayalım. dört ile onu çarptım. kırk. yirmi ile de kırkı topluyoruz. altmış. Sonucumuz birbirine eşit çıktı. Yani içeriye dağıttığımızda dışarıdaki sayıyı tabii ki yine sonucumuz aynı şey çıktı. Bu yüzden birbirine eşittir diyoruz zaten. Peki biz bunu neden yapıyoruz? Bazen sorularda bu özelliği kullanarak soruyu daha rahat ve kolay çözebiliriz. Mesela sıradaki örneğimiz öyle bir örnek. altı çarpı yüz iki. Ben altıyı yüz iki ile çarpmak bana zor geliyor. yüz olsaydı çok kolay olurdu işim. O yüzden ben bunu şöyle düşüneceğim şimdi. Bu yüz iki aslında ne demek? yüz artı iki demek. Ben bunu öyle yazsam. Yani altı çarpı yüz artı iki yazsam. yüz iki yerine parantez içinde yüz artı iki yazdım. Burada ne görüyorum ben? Aynı şurada yaptığım gibi dağılma özelliği yapabilirim. Yapalım şimdi. Önce altı ile yüzü çarpacağım. Arada artı olduğu için araya artı koyacağım. Sonra altı ile de ikiyi çarpacağım. Şimdi ayrı ayrı bakalım. altı ile yüzü çarpıyorum. Çok kolay. altı yüz artı altı ile ikiyi çarpıyorum. on iki. Artık altı yüz ile on ikiyi toplamam çok kolay olduğu için altı yüz on iki buluyorum cevabımı. Bunu da dağılma özelliğini kullanarak daha pratik bir şekilde çözmüş olduk. Bunun gibi sorular zaten testlerde karşımıza gelecek. Gelelim ortak çarpan parantezini almaya. Ortak çarpan parantezini alma dağılma özelliğinin tersten yapılmış hali. Ne demek istiyorum? Bize verilen işlemde iki tane çarpma işlemi göreceğiz ve bunların arasında toplama ya da çıkarma olacak zaten. Ve iki tane çarpma işleminde de ortak olan bir sayı göreceğiz. Yani ortak bir çarpan göreceğiz. Bakıyorum burada. İkisinde de aynı olan sayımız ne bizim? beş. Bu ikisinde de aynı olan sayı ortak çarpan. Onu yazıyorum. Aynı olan sayıyı yazdım. Çarpı diyorum ve açıyorum parantez. Şimdi kalanları yazıyorum. Ne kaldı burada? sekiz. Arada artı olduğu için artı. Ne kaldı burada? iki. Şimdi dikkat edin. beş çarpı sekiz artı iki dedik parantez içinde. Hemen şurada yaptığım örneğe gidiyorum bakın. beş çarpı sekiz artı beş çarpı iki aynısını yazdım. Ve yine aynısını bulmuş oldum. Gördüğünüz gibi tam tersten yaptık.
Şimdi buraya gelelim. Yine ortak çarpan parantezini almaya bakıyorum. İkisinde de aynı olan ne var? Yerleri farklı verilmiş ama aynı sayımız mevcut. İkisinde de dokuz var. dokuzu yazıyorum. Çarpı. Açıyorum parantez. Ne kaldı burada? on altı. Arada eksi olduğu için eksi. Burada ne kaldı? dokuz ve kapatıyorum parantezi. İşte bu ifadeye de biz ortak çarpan parantezine alma diyoruz. Evet, ilk konumuzun videosu bu kadar arkadaşlar. Bunlarla ilgili soru çözerek, test çözerek pekiştirdiğinizde ilk konumuz tamamdır. Bir sonraki videoda görüşürüz.